Çok e, okudum. Özellikle inanılmaz derecede tekerlemelere hakimim.
Maşallah.
Çok güzel. Yani isterseniz <laughs> bir tane tekerleme hemen burada söyleyeyim isterseniz.
Olur, sen bilirsin.
Tamam. Bir berjer, bir berjere, bire berjer. Gel beraber Berjeristan'da berjerci açalım demiş.
Vallahi bir kere de de söyledi <laughs> şaşırmadan.
Bir berjer, bir berjere. Berjeristan'da berjerci dükkanı açalım demiş. Berjer, berjer.
Aynen. <laughs> Berjer. Hatta berjerlerin konuşmasıyla ünlüdür berjerler, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ha, sohbetiyle ünlüdür, dirsek temasıyla ünlüdür berjerler.
Bir sus artık be. Allah Allah. Bir tane daha söyleyebilir miyim?
Sen bilirsin, söyle.
Bu da çok zor. Hardal Balkan, yol Tarkan, yol Tarkan, Hardal Balkan.
Maşallah ya, maş. Sen bunları nasıl ezberliyorsun ya?
Pratik, hep pratik.
Pratik ha?
Hardal Balkan, yol Tarkan, yol Tarkan. Ben şaşırıyorum.
Maşallah, maşallah.
Devam mı etsek acaba Hayati Bey? Devam mı?
Ya dur ya, bir tane daha söylesin. Vallahi çok eğlendirdin beni. Paşa var mı başka bir şey?
Var.
He, şöyle var.
Pikachu baz düşeşi, o kaça dış neşesi, e, turtadaki su ninesi.
Ya su ninesi ne artık be? Allah Allah!
Ne diyorsun ya?
Ya su ninesi ne kardeşim? Su ninesi...
Turtadaki su ninesi.
<laughs> Ya!
Ne gülüyorsun?
Allah'ım ya Rabbim, su ninesi ne artık kardeşim? Su